Merhaba arkadaşlar. Bugün bağlaçlar konusunu işleyeceğiz. Şimdi bağlaçlar nedir? Tek başına anlamı olmayan eş görevli sözcükleri veya cümleleri birbirine bağlayan söz öbeklerine diyoruz. Sözcük gruplarıdır. Genellikle en çok kullanılan bağlaçlara bakacağız. Ve, veya, ya, ya da, yahut, ile, yalnız, ancak, ama, fakat, lakin, meğer diye bunları sıralayabiliriz. Veya kelimesi birleşik yazılır. Bunu unutmadan hatırlatalım. Aynı şekilde ya da kelimesi de ayrı yazılır. En çok soru gelen yerlerden biri. Örneklerimize bakacak olursak ya öyle ya böyle bu iş olacak. Ne yapıyoruz? Bağlaçlar arasına hiçbir zaman noktalama işareti koymuyoruz. İstanbul ile Bursa yakınmış. Şimdi ile kelimesinde şöyle bir durumumuz var. İle kelimesi ve anlamına gelecek şekilde kullanılırsa bağlaç olur. Fakat vasıta anlamı taşırsam edat olur. Edatı diğer videomuzda işleyeceğiz. O yüzden burada çok fazla ayrıntıya girmiyorum. Devam edelim örneklerimize. Çalışkan da ancak çok yaramazdı. Ancak kelimesi de fakat anlamına gelerek kullanılırsa bağlaç olur. Ne gelen var ne giden, aynı şekilde ikileme şeklinde kullanıyorum. Ne gelen var ne giden yine bir bağlaç grubum. Sözcük öbeklerini birbirine bağlıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bağlaçlar her zaman ayrı yazılır. Evet, ama bizim bazı kalıplaşmış bağlaçlarımız var. Nedir kalıplaşmış bağlaçlarımız? Biz bunları son bahçemi diye şifreledik. Nedir? Sanki, oysaki, meğer ki, belki, halbuki, çünkü'dür aslında, çünkü olmuştur daha sonradan göçüşmeye uğramış. Eğer ki, madem ki ve illaki. Normalde ki eki olan ki bağlacım ayrı yazılır. Örnek, anladım ki kimse onun gibi değil. Ne yapıyoruz? Ki'yi cümleden attığımızda anlam bozuluyor mu bakıyoruz. Anladım kimse onun gibi değil. Hayır, anlam bozulmadığına göre bağlaç olur diyebiliriz. Çünkü ki ekini biz Türkçe'de 3 şekilde görüyoruz. Nasıl görüyoruz? Bir, sıfat yapan ki olarak görüyoruz. Birinci anlamı. İkincisi ilgi zamiri olarak olan ki olarak görüyoruz. İlgi zamiri nedir? İsmin yerini tutan ki diyoruz biz buna. Zamirler ünitemizde özellikle işledik bu konuyu. Başka nedir? Üçüncü, bağlaç olan ki. Her zaman ayrı yazılır fakat kalıplaşmış olanlar hariç diyoruz. Nedir kalıplaşmış olanlar? Son bahçemi. Eğer bu kelimeleri cümle içerisinde görürsek bitişik olarak yazılmışsa doğrudur ve nedir? Bağlaçtır. Evet, bağlaçlar ünitemiz bu şekilde. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.